Erdal'ı ortadan kaldırtmış olabilir diye düşünüyorlar.
Kafesine kafe katan bir babanın test kitabı parasını esirgediği oğluydu Tuncay Sakız. Babasıyla yaşadığı husumeti de gizlemiyordu. Peki kuzeni şüphe oklarını neden ona yöneltti?
Tuncay Ersin Koç'un yanından babasının kaybolduğu günü tespit ediyorlar ya. Ya çarşamba ya perşembe, bu günlerden birisi. Biniyorlar taksiye, direktmen tekel bayiye gidiyor. Şimdi bir insanın babası kayıpsa tekel bayide gidip bilgisayarla mı ilgilenmesi lazım? Karakola gidip sağa sola mı koşması lazım?
Siz aslında şunu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Babası kayboldu, karakola gitmek yerine dükkana gitti. Dükkanda da güvenlik kameralarını sildi.
He.
Evet. Orada bir görüntü vardı. Onu sildi demeye getiriyorsun.
Alsınlar gitsinler cihazı, emniyette sorgulatsınlar.
Yani babası kayboldu, geldi o dükkanı açtı. Zaten o dükkanda çalışmıyordu. Babasının geri dönmeyeceğinden nasıl bu kadar emin diyor herkes.
Tuncay Sakız'dan şüphelenen bir başka isim de kayıp adamın komşusu Dilek Akgün'dü.
Giriş kattan merdiven dayamış, babasının evine girmiş. Eve giriyor, paraları alıyor, çıkıyor.
Anahtarı yok ki adamın bende. Adam evde öldü mü kaldı mı, kalp krizi mi geçirdi, bir şey mi oldu diye merak ettim, evine girdim adamın.
Adam kayıp.
Ben hem o gece evinden para falan almadım.
Burada nasıl da yaşıyor bu adam?
Normalde odalara hızlıca bir baktım, sonra çıktım. 100 bin lira çünkü en son zamanda tüccardan para almıştı. Bakayım dedim para evde mi veya başka bir yerde üstünde mi? Ondan sonra gittim, bu da vardı, kendisi de vardı.
Hızlı diye gitti bu.
Ondan sonra çıktık döndük.
Tuncay, bütün bunlar konuşurken babanın kaybının daha 2-3 günü olmuş. Şimdi hem parayı alıyorsun, ona veriyorsun, sonra ona ortaklıktan çekil diyorsun.
Yalan konuşuyor ya.
Ya.